Bir mi?
Bir şey daha söyleyeceğim.
Evet, bir.
Bir, peki.
Bir veriyorsun ya bana. Senin de puanların bundan sonra burada kırılacak çünkü kural burada bu böyle bu arada.
Sen, sen bana, sen bana üç verirken oradan da yüksek puan aldım ben.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ama hiç müsaade etmiyorsun ki.
Gerçekten çok komiksin sen ya.
Bak Su, bir
Dinle Su, lütfen.
Bir değil ya, kendine gel gerçekten.
müsaade et. Bence çok kötü görünüyorsun. Aşırı kötü görünüyorsun. Yaratıcıyım deyip arkana o bombayı takıyorsun. Üstündeki paltoyu hiç çıkarmayacakmış gibi davranıyorsun. O kolunu sallasan üstünden düşecek zaten, arkandaki o kötü görüntü ortaya çıkacak. Bunu sana değil. Sana zaten bir veriyorum.
Orada mikrofon olduğu için
Dinle,
Bak sana...
olabilir mi?
dinle, dinle.
Çünkü ben biri hak etmedim.
Dinle, dinle.
Allah'ım ya.
Bak hak etmedim. Bunlar niye böyleler ya?
Tamam, dinle.
Ben seni tanımıyorum.
Bu, bu. Umarım gittiğiniz günü var ya ben dans edeceğim.
Sen kendini çok iyi tanıtıyorsun.
Kardelen'e neden bir şey demiyorsun?
Bak burada mezdeke
Kardelen
Artık sus,
öğreneceğim.
de üç verdi.
lütfen konuşabilir miyim?
Mezdekeyle dans edeceğim gerçekten.
Lütfen sözümü kesme. Ben bir kelime ediyorsam sen yüz kelime ediyorsun.
Kardelen de sana üç verdi. Neden ona bir şey demiyorsun?
Lütfen bana müsaade eder misin Su? Ben bir kelime konuştuysam sen yüz kelime konuştun. Evet, o biri elinde iyi tut.
Yüzüm böyle ya o yüzden.
Burada da sürekli göreceksin. Çünkü gerçekten kötü giyindim bak. Tarzını ayrı verdim. Dediğim gibi onu çıkaracaksın ve çıkardığın arkandaki o kötü görüntü ortaya çıkacak. Çantanı, ayakkabını hiç beğenmedim, çorabını hiç beğenmedim.
Arkada mikrofon var.
Bu biri gerçekten stiline verdim ama se- seni zaten yıldızımızın barışmadığı ortada.
Çünkü şey biliyor musun böyle insanlara doğruları söylediğin zaman böyle bir batıyor ya. Ve ben sana üç puan verdim insan gibi. Ama jürilerimize dedi biliyor musunuz? Haksızlık yere yapılırsa bu puanlar bundan sonra bizden de haksızlık, haksıza karşı puanlar düşük dedi. Ve senin bir sonraki zamanki puanını çok merak ediyorum.
Peki, Ülküm tamamla. Ortalamayı alalım bu arada.
Su, çok karmaşık konuşuyorsun gerçekten.
Ee, şey, şöyle, sen mi?
Cevap verebilecek pozisyon yaratmıyorsun.
Keşke cevap vermesen nefes alsak birazcık.
Peki.